Havuçlu pilav yapıyoruz. iki yüz elli üç yüz gram kuşbaşı doğranmış eti kavuruyoruz. Kavuralım mı? Daha atıyoruz. Bir, bir müddet sonra kavurduktan sonra soğan atıyoruz. Hı hı. Soğanlarımızı atıyoruz. Jülyen doğranmış soğanlar. Ayrıca kaynattığımız başka bir eti de attık içine. Kemikli. Onu da doğrayacağız sonra. Şimdi de doğradığımız iki üç tane havucu. iki üç tane miydi?
Dört tane küçük havuç.
dört küçük havucu. Bu tabi üç dört kişilik. Daha fazla yapmak isteyen daha fazla havuç doğrayabilir. Bunları karıştırıyoruz. Karıştırayım mı?
Kavur, kavuruyoruz.
Kavuruyoruz. Neyse ben ellemeyeyim. Sen karıştır. Evet, bir bardak et suyu koyuyoruz. üç bardak da normal su koyuyoruz. Toplamda dört bardak.
Sonra kaynamaya bırakıyoruz.
Kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra değil mi? iki bardak pirinç koyacağız.
Bunu da koyarken
Kaynıyor. Kaynamaya devam ediyor. Evet, bayağı bir kaynattık. Hmm. Kaynamakta olan dört bardak su.
şeyin suyuna bakıyorum da.
dört bardak suya iki bardak pirinç koyacağız. Onu çıkaracağım değil mi?
Onu üstüne koyacağım sen.
Ekleyeceğiz. Bunu sonra ekleyeceğiz üzerine.
Evet. İki bardak pirincimizi de ekliyoruz.
Üç dört ay evvelden başlayarak gerek uluslararası kuruluşlar, I M F'sinden e, Dünya Bankası'na, Asya İmar ve Kalkınma Bankası'na, gerek e, denetleme veya not verme kuruluşları ki bu konuda ne kadar objektif Dibinde kalıyor onlar.
Karıştırıyoruz. Karıştırmıyoruz. Şöyle yayıyoruz. Karıştırmadan mı? Evet. Hı hı, onlar dibinde kalıyor.
Tartışma konusu, gerekse bir takım e, danışmanlar veya yatırım şirketlerinin raporlarında e, ortak bir nokta hep dikkati çekmişti canlı Bu geriye dönüşte, normalleşmede, bounce back dediğimiz tekrar ekonominin toparlanmasında hiç şüphesiz en önce rehabilite olacak, en önce tekrar
Böyle bastıra bastıra yayıyoruz. Sonra demlenmeye bırakıyoruz. Kaşığı kaldır oradan. Yemeğimizin son hali.
Ve bitti.
İlgili ise